Merhaba değerli dostlar, değerli kardeşlerim. Bugün sizlere kara büyünün nasıl bozulduğunu anlatacağım. Kara büyü çok sıkıntılı bir büyüdür. Bozulması da zor olan bir büyüdür ama deniyoruz şansımızı. Bir ihtimal bozabilirsek bizim için olumlu oluyor. Bu yazdığımız yerde, aşağıdaki nokta koyduğumuz yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonda ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir kardeşlerim. Eğer ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim de varsa bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bakıyoruz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Sizlere bugün hani bir işe girersiniz ama sonuçlanmaz, sürekli işiniz bağlanır, bir yerde beklersiniz. Bunların düzelmesi için gerekli olan bir işlem anlatıyorum. Bu yapacağımız işlem dediğim gibi üzerinizdeki bütün sıkıntı problemleri kaldırıp işlerinizin hızlı bir şekilde ilerlemesini sağlayacak olan bir işlem. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayarınızdan çıktı alıp aldığınız çıktıyı da evinizin etrafında bir yere gömüyorsunuz, toprağa. Ama bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından yazın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye sizlere bir ücretsiz yıldızname bakımı yapalım. Bu sorun problemin nereden geldiğini bir bulalım. Ona göre sizlere güzel yol gösterelim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazın. Sizlere ücretsiz olarak orada yardımcı olacağım. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evdeki kötülüklerden ulaşmanız için gerekli olan işlemi yazacağım. Yani evinize gelen kötülük, olumsuzluk ve sorun problemleri ortadan kaldıran bir işlem. Bu işlemi yaptığımızda hiçbir sıkıntı probleminiz evinizde kalmayacaktır. Öncelikle aşağıda nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Bu işlemi yaptıktan sonra her şey yoluna girecektir. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Oradan gelenlere, yani Instagram Ercüment Hocam kanalına gelen herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bu bakımı yapıyoruz arkadaşlar.